Kemal Kılıçdaroğlu tedirgindi. Kemal Kılıçdaroğlu hükümetin özellikle bu dövizle ilgili almış olduğu kur garantisini hiç beklemiyordu. Bu da bununla ilgili bir hazırlığı yoktu. Bu da Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun hükümetin atacağı adımları öngörü olarak kendisine danışmanlarının daha önceden vermemesinden kaynaklanıyordu. Bununla ilgili bir söylem hazırlığı yoktu. Bir eylem hazırlığı yoktu. Aslında Kemal Kılıçdaroğlu evet kur garantisi verilebilir, ateş düşebilir ama tedbir alınması lazım diye orada hafif destek verebilirdi aslında. Yani şimdi endişelerini mutlaka dile getiriyor ama hükümetin o anda yapacağı başka bir şey yoktu. Yani orada kim akıl verdiyse Cumhurbaşkanı Erdoğan'a veya Hazine ve Maliye Bakanı kimse işte efendim kimse derken kim akıl verdiyse anlamda söylüyorum, Nurettin Nebati'ye bence doğru akıl vermiş. Yani kur garantisi vermek demek bu işte döviz yükseliyor, yükseldi gitti eyvah milyarlar milyonlar devletin parası anlamına gelmiyor. Devletin genelde bütüncül olarak kaybına bakacak olursak kurun artmasıyla bu kur garantisi vermesi ondan daha uygun gibi gözükmekle beraber Kemal Kılıçdaroğlu'nun ekonomi kurmaylarının sınıfta kaldığının göstergesidir bu. Yani Faik Öztrak bundan yirmi otuz yıl önce hazine müsteşarlığı yapmış Kemal Derviş zamanında, yani yirmi yıl önce. E şimdi bugün kendisini güncellemiş mi acaba? Dünyanın ekonomik anlamda gidişatına bakmış da Türkiye'nin dinamiklerini göz önüne almış mı? Danışman olarak Kemal Kılıçdaroğlu'na gerçekten destek veriyor mu? Yoksa tatmin modunda kendisi çıkıyor konuşuyor mu? Faik Öztrak. Diğer ekonomi kurmayları da Kemal Kılıçdaroğlu'nu özellikle güncel ve anlık değişim ve gelişmelere göre, açıklamalara göre tekrar danışmanlık yapıyorlar mı? Kemal Kılıçdaroğlu dinliyor, bildiğini mi yapıyor? Bir de apayrı bir bakış açısı bu da. Yani Kemal Kılıçdaroğlu iki gündür dışa vurumlarına baktığımız zaman, beden diline baktığımız zaman konuşmalarında rengi bile değişmiş vaziyette. Beklemediği bir yerden, hükümetin almış olduğu tedbirden erken seçim veya hükümet gitti gidiyor, vatandaşın tenceresi boşaldığından dolayı bu hükümeti yıkar sevinci gitmiş gördüğüm kadarıyla Kemal Kılıçdaroğlu'nun ve bu noktada özellikle Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da bunu gördüğünden dolayı dün restini çekti. Dedi ki noktalı virgül değil nokta koyuyorum. Seçim, erken seçim falan yok. Seçim iki bin yirmi üç yılı Haziran ayında olacak dedi.